Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişte keseceğiz. Evde eriştenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi evet, eriştemiz böyle. Şimdi bunun yapımına önce hamurunu yapmamıza başlıyoruz. 8 bardak unum vardı. Bardağımızın ölçüsü bildiğimiz bardak. Evet, bu bardak ölçüm. 8 bardak unum vardı. 2 tane yumurtam var. Bu unun içerisinde tam buğday unu, beyaz un ve kara kılçık unu. Bunları karıştırdım. İsteyen daha farklı nohutunu da biraz ilave ettim. İsteyen istediği şekilde de açabilir. Kavluca unu da var. Hepsi var. Ama herkes istediği gibi yapabilir. Sadece beyaz undan da yapabilirsiniz. Bu tercih size ait. 2 tane yumurtam var. 2 bardak unum, suyum var. 1 tatlı kaşığı tuz, kaya tuzu. 1,5 bardak da önce bir bardağı ayarlayacağım. Tuzumu erittim içinde. Evet. Su yeterli gelmezse su ilave edeceğim. Yoksa katı bir hamur olması gerekiyor erimemesi için. Biraz tuzlu ve katı hamur. Ondan dolayı da bir bardak unla şu an yoğuracağım. Sonra baktım ki çok sert, devam ederim bir miktar su daha ilave ederek. Evet, suyumu ilave edip yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Bu hamurun özelliği biraz sert olacak. Tuzlu, tam tuzlu değil ama yeterli kadar tuzu olacak. Belli olacak yani tuzu. Şimdi hamuruma devam ediyorum ben. Suyu yavaş yavaş ilave ederek devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz koydum. Devam ediyorum hamuru yoğurmaya. Evet, hamurumuz birleşti. Şimdi tezgahın üzerine alıp iyice yoğuracağım. Hamur bekle 2 saat dinlendirdikten sonra hamurumuzu açmaya başlayacağız. Evet, hamurumuzu böyle yapmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuz kıvam aldı. Biraz sert bir hamur olacak. Evet, hamurumuz toparlandı. Şimdi bunları bezileyeceğiz ve açmasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, muhtemelen bundan 3 tane dolu büyük yaparsanız 3 tane bezi çıkacaktır. 3 ya da 4. Evet arkadaşlar, 3 tane büyükçe bezim oldu. 8 bardak un vardı. Hatta bu 4 de olabilir ama size kalmış bir şey. Bir mutfak bezini nemli bir bezin arasına koyup bunu bir 2 saat dinlendireceğiz. Ondan sonra açmaya başlayacağız. Hamurumuz dinlensin. Tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. 2 saat oldu. Daha fazla da bekletebilirsiniz ama 2 saat gayet güzel, yeterli. İlk bezilememi ben merdane ile açıyorum. Daha rahat açabilirsiniz. Hamur ilk açanlar, hamuru daha yeni açanlar, yeni öğrenenler çok rahat bir şekilde böyle yapabilir. Bakın böyle büyütüyorsunuz. Oklavayla kenarlarını her tarafı eşit oranda incelikte açaraktan devam ediyoruz. Şimdi oklavaya geçiyorum. Evet. Evet. Merdane ile büyüttüm. Şimdi oklavayla kenarlarına elinizi her tarafında gezdirerek elinizi evet bu şekilde sarıp etrafta elinizi gezdirin böyle üzerinden. Devam edin, açılır. Evet, hamurumuz gayet güzel özlü olmuş. Çok da güzel açıldı. Bakın, evet. Bir daha üzerinden geçeyim. Sonra kalınlığını göstereceğim sizlere. Bence bu kadar yeterli. Çok da ince olmasın. Çünkü bakın arkadaşlar, kalınlığı böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kalınlıkta oldu. Dediğim gibi çeşitli unlarla yaptığım için de gayet vitaminli. Vitamin değerini biz kendimiz artırdık. Yumurtamız, bolca yumurta kullanıyorum çok yaptığım zaman ama ben göstermek için 3 tane beziyle devam ettim. Şimdi bunu sacın üzerinde hafifçe pişirip, pişirmede değil hafifçe kurutup sonra kesmesine bakacağız. Diğer bezilerimi de açmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuzun 3 bezimizi de bu şekilde açtık. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Pişirme derken tamamen pişirmeyeceğiz. Şimdi göstereceğim zaten. Sacı olmayanlar da eviniz çok güzel güneş alıyorsa ya da balkonunuz ya da nereden yapıyorsanız güneşte hafifçe kurutabilirsiniz. Eğer hamurları üst üste koyduğunuz takdirde yapışmıyorsa birbirine demektir ki bu kesime hazırdır. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Gayet güzel oldu. Tekrar bir inceliğini bir daha göstermek istiyorum size. Biraz önce göstermiştim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok kalın olmayıp çok da ince olmayacak. Bu şekilde devam ediyor. Biz bezilerimizi bitirdik. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Evet, sacın üzerinde hafifçe olduktan sonra bir de ters çeviriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Pişirme işlemi dediğimizde budur. Bir dakika falan tutuyorsunuz, hemen işlem tamamdır. Şimdi kesime hazırdır. Üçünü de böyle yaptıktan sonra kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kesme işlemine başlıyorum. Kesmenin eni iki parmağınızın kalınlığında en olarak. Şimdi göstereceğim zaten. Kestikten sonra şeritler haline alıyoruz.
Evet arkadaşlar, kesme işlemine başladım. Diğer kestiğim şeritler halindekine de üzerine hafif nemli bir bez kapattım ki çok kurumasın diye. Ay, kamerayı da çok oynattım bu arada. Şimdi böyle kesmeye devam ediyorum. Hepsini kestikten sonra 2 gün, 3 gün sofra bezi ile serip güzelce kurumasını, kıtır kıtır kurumasını bekleyeceğiz. Veya fırına da atıp bunu kurutabilirsiniz. Kurutmadan koyarsanız küflenebilir. Ondan dolayı buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum ben hepsini. Evet arkadaşlar, ben kestim. Gayet güzel oldu. Ben bunu makarna şekliyle tüketeceğim ama bunu ben mercimekle, yeşil mercimekle çorbasını da yapıyorum. Çorba olarak ayrıca kesilebiliyor ama bu şekilde de emin olun ki çok güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. İçeriği çok zengin bir hamur kestik. Yumurta, dolu dolu yumurta, bir koliden fazla. Çünkü ben size 2-3 beziyi gösterdim ama ben çok daha fazla kesiyorum. 1 ya da 2 yumurta kırıyorsunuz bu 3 beziye. Unumuz derseniz başta da söylemiştim. Çeşitli unları karıştırdım. Vitamin değeri çok yüksek bir hamur. Süt ilave ediyorum ben buna başka zaman. Yani içeriği çok zengin bir hamurumuz oldu. Afiyet olsun. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Diğer videolarımı eğer izlemek isterseniz, haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diğer tariflerimde. Hoşça kalın.